Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz <coughs> affedersiniz, evcek bildiğiniz kırılıyoruz. Sadece Rüzgar'ım şükür iyi ama o da dün aşı oldu. Huysuzluğu üstünde, iki bacağından aşı oldu. altı aylık aşısını biliyorsunuz, ağzına damla verildi. Ama maalesef yolda hemen sağlık ocağından çık çıkmaz onu kustu attı ama aşılar bacağında kalıyor. Onu atamıyor. Bacakları hafif böyle şişti. Ateş mateş yapmadı ama korktum. O huysuzlandı. Öyle çocuklarla biz şöyle birer kaşık çorba içelim, ilaç alacağız. Hem ev işi yapmaya çalışıyorum hem çocuklara bakmaya çalışıyorum. Dün akşam Serhat da çağır. Hadi gel oğlum. Hadi bakayım çorbalarınızı ye. Biliyorsunuz zaten. Berat'ın ateşi yok şükür. Bağlama annem, bağlama. Ee, ama Serhat'ın ateşi var. Dün akşam e, sabaha kadar oturdum dersem yalan olmaz. Hatta sabah kalktık, ona bir çorba ısıttım. Çorbasını yedirdim, ilaç verdim, geri uyuduk.
Ben uyumadım.
Berat... He.
Babamın telefonu nino nino yaptı. Ben de öbür patladı. Korktum.
<laughs> Gece hatta ki anne adamlar var odada demeler. Rüyasında böyle konuşuyor, sayıklıyor. Çok kötü bir geceydi ya. Kendim de hastayım zaten. Hani kendini geçiyorsun artık zaten. Çocuklarım iyi olsun da Allah'ım diyorsun. Hani onlar hasta olmasın, ben hastalığı bir şekilde atlatıyorum diyorsun. Dün o kadar felakettim ki ya böyle bütün vücudum, hani böyle bir tabir vardır ya, dayak yemiş gibiydim resmen. Ekmekle yiyeydin ya oğlum.
Anne bir daha yok mu?
Evet vereceğim anneciğim.
Ben bir de yemem.
Hem bir daha yemem mi? Şimdi yemek yedirip onlara çorba şey yapacağım, ilaç vereceğim. Onun için şey yapıyorum. Berat öksürüyor, ben öksüresim geliyor. E, şu an evet, kalktım, çamaşırı falan çıkarttım. Makinede çamaşır vardı, onları çıkardım. Daha balkondaki çamaşırları toplayacağım. Mutfağı toparladım. Şunlar elde yıkanacaklar. Demliğe içine aşağı katına porçöz döktüm. Üst kısma da işte çamaşır suyu sıktım, o içine saralığı falan gitsin diye. Ee, ocağa siyah mercimek koydum. Şöyle göstereyim. O pişti, şey olarak pişti. Pirinç ısladım. Şimdi onu soslayacağım. Hani Kara mercimeğe soslayacağım yemeğini. Pilavı yapacağım, hazır kalsın. Ocağın üstü falan silinecek daha. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Buraları düzenledim. Masanın üstünü toparladım. Çorbayı ısıttım. Zaten küçüğün mama saati geldi. Şimdi ona bir de mama yapacağım. Ay, dünya kadar iş var. Hem de size video çekmeye uğraşıyorum açıkçası. Hani diyorum bir şeyleri yapayım. Ee, bir önceki şeyden mutfak temizleme videom vardı. Hani temizlik videosunu ayrı çekeceğim diye kalmıştı. Hem onu ekleyeceğim, haberiniz olsun diğer videomda. Neden Lale bile hani iki defa bir mutfak falan demeyin. Çünkü şunları e, temizlerken de çekeceğim ya, kafa karışıklığı olmasın. O şekilde odalar zaten birbirinde, süpürüp villada atmam gerekiyor. Ay, camları silmem gerekiyor. Benim özellikle camlara kafayı taktım. Hani şöyle size hatta <coughs> göstereyim. Çok lekeli gözüküyor mu bilmiyorum. Ama gerçekten dışarıdan insanlar beni çok pis olarak tanıyacak. Aferin benim oğlum.
Koyma, koyma.
Tamam, ben başka tabağa koyup bıraktım. O şekilde biz şu karnımızı doyuralım. Şunların ilacını ben bir vereyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Çocukları doyurdum. İlaçlarını içirdim. Şimdi yemeğe geçiş yaptım. Hemen koyayım. Sedat sabahtan beri hiçbir şey yememiş. Gittiği yer çok sıkıntılı bir yermiş. Aradaki Lale hani gelene kadar en azından bir şeyler hemen hazırladı. Allah'tan ki yemeğimi bugün ayarlamıştım erkenden. Dün hastayım diye bir şey düzgün şey yapamamıştım ama yine de hazır yemeğim vardı. Çorba koymuştum sadece dün hoca. Da yarım soğan yeter. Daha o saydığım işleri yapamadım. Bulaşık diğer tarafta dolu duruyor. <laughs> Yalan mı konuşayım? Ben bu siyah mercimeği okul zamanı çok seviyordum. Şey vardı bizim. Biz başka köye gidiyorduk servise. E, köyde. Ortaokulda. Öğle yemeğini devlet veriyordu. O yemek de şeyden geliyordu. Askerlerin yemeğinden bir geliyordu. Hani askerlere gelen yemekle geliyordu genelde. Çok fazla böyle etli yemek varsa kolay kolay gelmiyordu. O zamanlar bayağı bir şey vardı. Şimdi öyle değil. Genelde bizim şansımıza hep kara mercimek düşerdi ve ben o kara mercimeğe bayılırdım. Hala o tadı tutturamıyorum. O tadı yok yani. Çoğu kişinin yaptığı kara mercimek yemeğini yedim. Ama o okuldaki o mercimeğin tadı yok. Ya çocukluk hani acıkıyorduk, koşturuyorduk, yiyorduk. Hep derdim ki o böyle son kaldı mı tekrar alabiliyorduk. Kalsın ya, kimse yemesin ya falan yapardım böyle. Çoğu bazı kızlar vardı böyle şey kibirlenirlerdi. Ama ben bayıl <laughs> yanına pirinç pilavı ve e, salata. Salatası da güzel oluyordu. Ben bir kendi yaptığım salatayı beğenme. Hani her türlü tutturamıyorum gibi geliyor. Sedat da der yo güzel oluyor der ama bilmiyorum, ben beğenmiyorum yaptığım salataları. Hani tat olarak da ben bilmiyorum ya.
Yani salatayı ben de başkası yapacak. Ben o kafadayım ya, öyle şey yaptım kendime. Limonlu su içiyorum öyle. Bir an önce toparlamam gerekiyor benim. Yoksa gerçekten sonuna yani ben arayacağım belediyeyi. Burası çöp ev, gelin şurayı halledin diye o duruma gelmiş olabilirim. Yani o kadar pis değil tabii belki ama bana göre pis şu an evim. Hani bir misafir gelse utancımdan yerin dibine de, de en alt dibine girebilirim yani. Bunu neden koyuyorsun derseniz gerçekten Sedat çok seviyor. Kendim de çok seviyorum. Güzel oluyor. Bazen bir de hastayken daha çok böyle şey oluyorsunuz. Hı. Pirinci kavururken zaten önce ıslamak, bir yarım saat önceden ıslamak çok iyi bir şey. <clears throat> Sonra da iyicene kavurmak. Ne kadar güzel kavurursanız o kadar güzel tane tane düşüyor pilavın. Böyle ilkin topak topak oluyor pirinç, sonra dağılıyor. O zaman suyunu ilave edeceksiniz. Ama bu ara bir canım zeytinyağlı dolma çekiyor. Öyle böyle canım çekmiyor. Size şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar çok eriniyorum ki yapmaya. Gözümde o kadar çok büyüyor ki. Hani öyle öyle büyümüyor yani. Diyorum şöyle bir birisi diyorum komşu falan şöyle büyük bir tencere zeytinyağlı dolma sarsa gönderse. <laughs> Hastayken insanın aklına her şey geliyor, her şey. Ama genelde benim böyle şeyler geliyor. Zeytinyağlı dolma veyahut da bizde şey derler, dolma içi, bat, tokat batı var ya o. Yani bunları yapmaya ben eriniyorum biliyor musunuz? Şaka gibi ama eriniyorum yani. Hastayken yemek yaparken bile yani sevmesem hayatta galiba yemek yapmam. De gerçekten hazıra daha dayanmıyor. Dışarıdan söylesek kuru kuru. Doymuyorsun. Bir şey anlamıyorsun. Yine diyorum benim tuzluğumun içindeki çay kaşığı. Çok değil yani tuz. Tatlı kaşığı olsa o attığım tuz çok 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 fazla. Ama çay kaşığı olduğundan bir de depeli atmıyorum ya. Elimde niye tutuyorum bilmiyorum şu an. Pilavım tamam. Onu ayarladım. O orada olsun. Şimdi mercimeğimi de koyayım. Çok salça koymayacağım. Bayıyor. <coughs> Orada o amca ne yapıyor ya? Allah'ım. Emekli bir amca var karşı binada. Aşağıda böyle atölye gibi yeri var. Orada oyuncaklar yapıyor. Ondan sonracıma <clears throat> çıkıyor binanın sağ solunda duvardaki lekeyi temizlemeye çalışıyor şu an. Dışarı duvardaki. Hı. Salçanın kokusu iyice çıksın. Sonra mercimeğini, mercimeğini ilave edeyim. Yemeğim de hazır sayılır. Bunun hepsini yapmayacağım. Kalanını salata yapacağım.
Bugün hava yine basuk, kapalı. Böyle içim kasvetleniyor ya. Sevmiyorum kapalı, kapalı havayı. Allah günah yazmasın ama sevmiyorum, sevemedim bir türlü. Ha şu var, kapalı havada ormana falan gidersek hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum. Değişik bir tür bende. Ama evin içindeysem o kapalı hava, kasvetli hava beni boğuyor. Bir de hasta olduğum gün o hava kapalı oluyor yani böyle. Öyle şey oluyor böyle, nasıl söyleyeyim ben size? Ya ışık görmeyen karanlık bir odada gibi hissediyorsun kendini. Hava böyle günlük güneşlik oldu mu hasta halinle bile sana enerji geliyor. Böyle pozitiflik geliyor. Gerçekten havanın duygulara bir etkisi var. Ben buna inanıyorum. Tamamdır. Şimdi bunun suyunu da ilave ettikten sonra Allah'ın izniyle yemeğim hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen gün tavuk kaynattım. Onun suyu bitti mübarek ya. Çorbaya şeye kullandım ya beraber.
Mecburen bulyon atacağım. Şu kendimi toparlayıp parça tavuk almak gerek. O sırt kısmı satılıyor ya. Ondan alıp dediğim gibi tavuk suyu yapıp buzluğa atmam gerekiyor. Bulyon işini bırakmam gerekiyor. Siz de çok diyorsunuz, haklısınız. Gerçekten hani alamıyorum, bilemiyorum. Tabii ki bazı böyle yazım şeklini farklı yazan arkadaşlar hariç yorumlara hiç girmeyeceğim. Canımızı sıkmayalım. Arkadaşlar kızıyor bana. Haklısı, haklısınız. Hiçbir şey demiyorum. Hani çarpıp güzelce evde kendim tertemiz içinde ne olduğunu bilerekten yapmak gerek. Tavuk suyu. Et, kemik almak gerek. İlik kemik. Onu kaynatmak gerek. Çocuklar hasta oluyor. Ben bir toparlayayım kendimi. Şu evi bir düzene koyayım Allah'ın izniyle. Onları yapacağım. Yemekler çok yüksek ateşte pişmesin. Tamamdır. Yemeklerim pişsin. Ben de azıcık dinleneyim. <laughs> Böyle bir iş yapıyorum, bir saat oturuyorum. Bir iş yapıyorum, bir saat oturuyorum. <coughs> Şurayı da açayım. İçerisi de havalansın. Öksürüyoruz. Birbirimize bulaşıyor. Öyle iki saatte bir camları açıyorum böyle ceyran yapmayacak şekilde. Her odayı iki saatte bir bir odayı açıp böyle havalandırıyorum. Küçüğümü havalandırdığım odadan alıyorum tabii ki. Sonra koyuyorum. Hastalık birbirimize böyle şey olmasın diye, çıksın gitsin diye. Şimdi evde güzel çamaşır suyuyla falan da silersem Allah'ın izniyle hiçbir şeyimiz kalmaz. Ben şu balkondaki çamaşırlarımı toplayayım hemen. Çamaşırlarım var. Onları asayım bu süreçte. Piş, yemeklerim pişene kadar. Sedat da gelir zaten. Limonlu suyumu da alayım tabii ki koynuma. Kaçtım ben. Yemeklerim hazır. Sedat da geldi. Şu şekilde pilavım tane tane çok güzel olmuş. Yemeğim de böyle çok sulu değil. Hafif sulu. Yoğurt koydum. Klasik bir de ekmek aldırdım çocuklara. Ay her yerim ağrıyor. O şekilde sofram hazır. Bir de afiyet olsun. Şimdi ev halkını toplayayım. Sedat! Sedat! Uyudu galiba Sedat. Haydi sofra hazır. Şu ışıkları da kapatır mısınız lütfen gelirken? Işıklar, perdeler. Hadi, hadi.
Beni hak etmediğine şüphe yok. Bir özür,
Sen enerjin yok diye eve gelirken ölüyordun ya açlıktan.
bir özür dilemeye niyetim yok.
<laughs> Al al. Zaten herkes öğrendi artık. Kesin Sedat'ındır diyorlar. Merak etme, ortalıkta o baş köşede.
Hmm, belki Serhat'ın, belki Serhat'ındır.
Ekmek gibi. Sedat.
Ha.
Tövbe tövbe, Allah göstermesin. Böyle ekmek gibi yiyorlar. Siz anladınız. Burada demek istemiyorum ne olduğunu. Kötü örnek olmayalım.
Bize afiyet olsun. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmayalım.